Kameraya mı attı? Attı mı? Ama biri dana kadar, biri küçücük ya.
Ne oluyor? Neyi paylaşamıyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz? Allah Allah! Durun çocuklar. Şşt! Çok ayıp. Çok ayıp ya. Çok ayıp. Hiç size yakışıyor mu? Bak tırnaklarını geçirdi. Çek, çekin, çekin, çekin. Şşt! Şşt! Çek, çek ayağını. Yazık bunlara yazık. Çek, çek. Şşt! Yok o kadar vurulmaz da birbirlerine zarar verecekler. Çekil, çek. Tamam. Sen git hadi, sen git, sen git. Şşt! Aa çok ayıp ya. Lan çekil. Çık.